Azat bak benim psikolojim. Pasif Memo mu? Debi babitten o nasıl isim o nasıl hediye. Yani Memo benim adım Memo. La me kırıya katakır atma atma la bense bense la vallahi ben. Ah para yağmuru. Suyunu kolunu attın mı sen pasif Memo sürekli debi babitten. Tamam pasif Memo. Pasif Memo adam nigi ka koleta bakım ha nigi ka ya. Yanlışlıkla yayına giden bir zengin yok mu? Zaten zengin beni özellikle izlemez. Yani sekiz bin kişinin içine yanlışlıkla böyle yayına tıklayan biri yok mu? Ömer. Ömer çiçekte ne yaz koleta bakım Ömer. Ömer çiçekte ne yaz koleta bakım. Çalarım ha.
Hadi yiyorsa beni atsana.
E, pok atarım on bir tane gülüm var.
Hadi.
on bir La Ömer!
Ha, yiyorsa beni at.
La Ömer bense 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 bense.
At Ömer at at. Allah'ına kurban Ömer seni.
Bense bense. on bir tane binim var tamam niye gene atmam. Ömer bir sakın ezanım teçhite bakım Ömer. Çatal oğlu çatal Ömer. Ömer! Ömer abi bu tabloyu yapanı var ya bu tabloyu ya bir tabloyu yaz koleta bakın bu tablonun içindeki tahtaları. Sen bana doğum günümde niye para göndermedin hoca?
Olacak.
Mehmet abi mi bitten o?
Bak.
Mıkırri hoca koleta bak. Şimdi bu gecenin ayrı için ben üç dört tane yetim bulmuşum. Hepsinin hırını Muhammed abiye sok. Muhammed abi.